1, 2, 3.
Sencer kapı çalıyor. Açar mısın?
<laughs> Ben açarım anne.
Tamam otur, abla açıyormuş.
Kim o? Aa, bu da nedir? Anne anne, biri kutuyu bırakmış.
Ne kutusu ya? Bir gelsene, ne kutusu bu? Bu ne ya? Kim bırakmış anneciğim?
Bilmiyorum. Biri bir kutuyu bırakmış ama hemen kaçıp gitmiş.
Kimse yok mu dışarıda? Anneciğim saklanıyor olmasın? Biri saklanmış olabilir mi dışarıda?
Evet, olabilir.
Bence de.
Evet.
Ay bu korkunç bu. Bu nedir bu ya?
Aa, bakın.
Bir de ne yazıyor orada? Cesaretiniz varsa kutuyu açınız.
Bomba olabilirse. Bomba.
Allah Allah. Kim olabilir bu?
Bomba. Bilmiyorum.
Bence bir dışarıya bakalım ya. Belki biri var.
Bakalım.
Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım. Bir dışarıya bakalım ya. Kim olabilir bu? Bu kutuyu kim bırakmış ya? Ay ben çok korkmaya başladım ya. Bizi korkutmaya mı çalışıyor biri?
Aa, kimse yok. Hayır.
Ya kimse de yok.
Evet.
Bak dışarıya kimse yok.
Burada bakalım, belki düşmüştür.
Yok annem, ne kim düşecek ya, kapalı ya orası. Allah Allah. Bir gelin bakalım, yürü içeriye bir bakalım. Açalım mı bu kutuyu, ne yapacağız biz ya?
Bakalım. Ama bomba olabilir bu.
Allah Allah.
Ben açacağım.
Çocuklar, bu kutuyu açalım mı, polisi mi çağırsak?
Açalım.
Anneciğim.
Ben açayım.
Ama annem bakın. Bu çok korkunç ya. Bir baksana. Allah Allah. Bu çok korkunç.
Ben
Bence polis arayayım.
Anne ben de korkmaya başladım ya. Çok korkunç bu kutu.
Allah Allah. Bu da nedir ya?
Polise mi göndersek?
Bakayım. Aa, bu sesi duydunuz mu ya? Gel bir dinle.
Tik tak tik tak ses geliyor.
Allah Allah. Aa, bomba olmasın.
Evet. Anneciğim. Polise mi teslim etsek mi?
Açacağım. Bir.
İki.
Hayır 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 hayır. Korkuyorum, bir dur ya, dur.
Ben açacağım.
Anneciğim sana da bir şey olabilir ya.
Anne ben açayım. Bir, iki, üç.
Aa! Ay biz... Biri bizi korkutmaya çalışıyor ya. Bu maske de nedir?
Aa, şuna bakın arkadaşlar, saat.
Aa, bu ses de saatten geliyormuş.
Aa, saatle bizi korkutmaya çalışmış.
Ay kim korkutuyor bizi ya?
Bilmiyorum. Bu kutudan bir tane daha var mı diye bakalım mı?
Bu kim korkutuyor ya? Gelecek videolarda bunu takip edelim. Bakalım kim bırakıyor. Abone olmayı unutmayın.